Tekneyi sürüklüyor, farkında mısın?
Ha?
Tekneyi sürüklüyor. Motor boşta değil mi Bülent abi? Boşta.
Gelecek kardeşim o. Sıkıntı yok.
Döneyim mi üstüne?
Git biraz üstüne. Git git git. Git biraz üstüne. Daha zamanımız var. Gelmez kolay kolay.
İyi midir Bülent abi?
İyi bence. Şeyler ne taraftaysa tersine git.
Biraz daha kapatayım mı?
Kapatma. Kapatma. Öyle bir şey yok. Kapatırsan patlatır. Bırak. Kamış da çekeceksin, yoracaksın. Alacak.
Hmm.
Geliyor, geliyor. Evet.
Tam dediğim yerdeydi, gördün mü?
Sakin.
Sen sakin ol. Ben ayarlıyorum demek. Sen yazsana. Tutabileceği bir yere bak, tekne var arkada.
Sıkıntı yok.
Çok yorulursa zaten
Yaylan, yaylandıracak, yaylandıracak. Sonuçta yorulacak yani. Pres yap onu. Çok az, çok az da kapat. Böyle çok az ama. Bir, bir tık, evet.
Orada Balzer'in gücünü de görüyoruz yani. Balzer sanırım yeni bir rekor kıracak inşallah.
Bak sen arada yani çekerken yok, kapatma, kapatma.
Evet, anladım ben, anladım ben.
kapatma, kapatma, kapatma.
Çekerken kafayı tutarak biraz. Heh. Ama basarsa bırak, tamam mı? Heh, bravo.
Tabii ki.
Biraz kafayı tutarak, evet. Basarsa bu olduğu gibi bırak, tamam mı? Böylelikle kalama kapana gerek, kapamaya gerek kalmaz. Teknenin doksan dereceye geldiğinde de kalama alabilir yani balık. Bravo. Heh, bırak. Bırak, tamam.
Takıntı üstüne geliyor zaten şu an. Tam ayak istediğimiz ayarda. Dönecek abi.
Aldım o kafayı şöyle.
Oğlum iğneler çok sağlam yaptım ya. Sıkıntı yok. Oturduysa ip zaten Saltiga üç B'ye.
üç B.
Alamıyoruz abi, yavaş geliyor.
yirmi altı zaten. Yani ben size bu kakıçı alın dediydim değil mi? Bas bas bas. Çevir biraz sağa. Daha rahat çalışsın. Heh, burası sağını al yani. Tekneyi sola al.
Gelecek artık.
Gelecek mi diyorsun?
Hı hı.
Ha?
Evet, artık o kadar şey yapamıyor.
Şey yapmıyor. İyi ki yapamıyor.
<laughs> Ya kardeşim, şu anda keyif alıyor musun? Alıyorsun. Biz de alıyoruz.
Dayı var ya.
Sen boş ver. Sen boş ver gerisini. Sana ne dedim sabahleyin ben? Bok var o kadar kocaman zarganayı takıyorsun ona. <laughs>
Ben de size dedim ki akya çağırmayın, sigara çağırın dedim.
Ama belli ki senin ne bok yiyeceksin zaten. <laughs> Onu biliyoruz değil mi? Allah Allah.
Bu alacak.
Sıkıntı yok. Daha on, daha on dakika oldu.
Hissetmiyorum şu anda kendimi.
Bir şey yok. Sen genç adamsın. Çok fazla balığın ağzında, yani çok fazla çevirme. Hep aynı yerden çekmeye çalış. Çok fazla balığın ağzında yer değiştirmesin iğne. Anladın mı?
Anladım.
Hah. Tamam, bir de böyle biraz dene. Biraz yoruldun herhalde ondan. Evet, bas. Vallahi kamış da dayandı ha buna.
Kamış.
Bazen hakikaten dayandı yani.
Bacar.
Saltiga ip. Vay ay ay. Yana al biraz, yana al şimdi. Çok tam dikine vurur şeyi.
Burada dikine vuruyor böyle.
Kamışı.
Ne tarafa?
Böyle, böyle. Heh. Kapatıyorum gençler. Bitmesin. Sonunda yine açacağım. Uygun mu?
Duydum.
Uygundur.
Çünkü şu anda on iki on üç dakika oldu. Balık çıkmıyor. Geliyor mu? Geliyor mu? Çevir böyle. Korkma, korkma, korkma.
Alıyor dayı.
Tamam, koparmasın diye farkındayım. Koparmasın diye yaptım. Ama geliyor şu anda yani. Geliyor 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 yürü. Geliyor geliyor. Alırsa bırak, alırsa bırak, alırsa bırak. Sıkıntı yok. Ha, küçüldü hareketleri, daha küçüldü hareketler yani. Pres yap onu.
Kesin Akya'dayım.
Şorjik kamışı yapayım abi diyor. İkisini birden yaparım. Ha, yaparsın.
Hemen alıyor.
E yok ya, şu anda işini görüyor bütün sistem. Sistemde bir sıkıntı yok şu anda.
Tam sistemi had safhada zorlamamıza rağmen maşallah var yani.
Balık. Evet. Balık şu anda sıkıntı.
Cauf dedik, Cauf dedik, Cauf'u bulduk ama.
Çok çağırdık be.
Küfür yok. Çok ben çağırdım.
Çok çağır.
<laughs> Joma. Ama dedim ona değil mi? Bak takma bu kadar büyük dedim.
Takıldı mı? Çıkıyor çıkıyor, su üstüne çıkıyor şimdi.
Çıkıyor çıkıyor.
Haydi Oğuz abi.
Hadi Oğuz. Şimdi çıkıyor Oğuz. Yoruldun mu?
Geçen Bülent abi.
He?
Geç.
Yok o, o çıkarsın. Buraya kadar getirdi.
Geldi ya, az kaldı.
Yani. Gördünüz mü? Aa, gördün.
Çok çağırdık be.
Gördünüz mü?
Çok çağırdık. Tut abi. Senin hakkın yani.
Senin
Eyvallah.
Senin hakkın.
ee, çocuklar.
Eyvallah.
Ben son dakikaları çektim kesinlikle.
Tamam dayı.
Kardeşim Oğuz'un hakkı.
Efsanesin.
Oğuz çok uğraştı. Ama on beş dakika yirmi dakika çekti.
Emeğinize sağlık hep. Hepimizin emeğine sağlık.
Takımı bağlayan Bülent Yıldırım.
Ah!
Evet.
Olsun olsun. Ama ben size dedim oğlum elli yedi rahat olun diye.
Ekipman, takım, taktik. Balığı çağırdı. Akça tutacağım balığı dedi.
Manyak. Sen çağırdın tabii.
Oğlum dedi manyak mısın, takma bunu dedi. Akça tutacağım dedi. Tuttuk.
Süper.
Çok iyi balık.
Çok iyi be.
Çok iyi balık be.
Sinerji sonrasına bu artık bonus oldu herhalde.
Tabii canım ya.
Ee, süper. Manyak bir şey.
Evet.
Tamam çocuklar, bırakın. Şimdi tutun bakalım, fotoğraf zamanı.